Yavaş yemek yemenin faydaları. Yavaş yemek dengeli leptin salınımını desteklediği için iştahı kontrol etmeyi de sağlar. Günlük hayatın hızlı temposunun büyük şehirlerde birçok insanın öğünlerini atlamasına, düzenli ve sağlıklı beslenememesine yol açabilir. Bu sebeple de çabuk ulaşılan, yağlı, yüksek kalorili ve doyurmak bir yana daha çabuk acıktıran besinler tercih edilir. Oysa bazı yiyecekler var ki yenildikten sonra uzun süre midede tokluk hissi oluşturuyor. Yüksek kalorili besin tüketmeye bile gerek kalmaz. Her öğünde protein içeren besinler bulundurulmalı. Proteinler hem leptin duyarlılığını arttırır hem de sindirim süresi daha uzun sürdüğü için grelin seviyelerini düşürmede ve kilo vermede etkilidir. Yağsız et, tavuk, balık, yumurta, süt, yoğurt, ayran ve kuru baklagillere öğünlerde yer verilmeli. Yağlı balık, zeytinyağı, avokado, ceviz, badem, fındık, keten tohumu, susam, tahin, chia tohumu gibi sağlıklı yağlar tüketilmeli. Böylece omega üç, omega altı sağlıklı yağ asitlerinden faydalanarak mide boşalımı ve tokluk süresini azaltmış oluruz. Su tüketimi kalorisiz, şeker ilavesiz sıvılar tercih edilmeli. Öğün saatlerinin planlanması da önemlidir. Besin öğelerini içeren dengeli ve düzenli bir beslenme planı uygulanmalı. Sık sık atıştırma alışkanlığı ve tıkınırcasına yeme davranışlarından uzak durmak gerek. Yemek yeme sürenizi uzatarak daha yavaş yeme davranışı edinmelisiniz. Yavaş yemek yemek dengeli leptin salınımını destekleyerek iştahı kontrol etmemizi sağlar. Bunun için yeme sürenizi etkileyen faktörleri fark edip değiştirmeyi ya da iyileştirmeyi hedefleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.